Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in dünyaya teşriflerinin yıl dönümü nedeniyle yıl dönümü nedeniyle bir mesaj yayımlayarak tüm İslam aleminin Mevlid Kandili'ni kutladı. Mevlid Kandili, Peygamberimizin insanlığa bıraktığı mirası anlamak için önemli bir fırsattır diyen Başkan Doktor Palancıoğlu şunları söyledi.
Evet, bu pazar Mevlid Kandili'ni idrak edeceğiz. Mevlid Kandili biliyorsunuz Peygamber Efendimizin doğum günü. Dolayısıyla çocuklarımızın, kendimizin, ailemizin fertlerinin doğum gününü kutladığımız gibi inşallah bu pazar Peygamber Efendimizin doğumunu kutlayalım. Mevlid doğum günü demek zaten, doğum demek. Dolayısıyla e, bizlerin gerçekten e, güzel insan olmasını teşvik eden, İslami olarak yaşamamızı teşvik eden, e, kainatın, yaratılmışların e, en güzeli Peygamber Efendimiz'i inşallah bu pazar hep birlikte anacağız. Kur'an-ı Kerimler okuyacağız, dualar edeceğiz. Cenab-ı Allah bizleri de, evlatlarımızı da, bizden sonra gelen tüm nesilleri de Peygamber Efendimiz'e layık ümmet olmayı nasip etsin. Hepinizin Mevlid Kandilini kutluyorum.